İnsan Doğasının Anahtarları. Yaşamımızda herhangi bir şey ters gidince doğal olarak bir açıklama ararız. Planlarımızın birdenbire ters gitmesinin ya da fikirlerimize karşı durulmasının nedenini bulamamak son derece huzursuz edicidir ve acımızı yoğunlaştırır. Ama bir neden ararken zihnimiz benzer açıklamaların çevresinde dolaşır. Bir kişi ya da bir grup belki de benden hoşlanmadığı için beni baltaladı. Hükümet ya da sosyal adetler gibi düşmanca güçler beni engelledi. Kötü tavsiyeler aldım ya da benden bilgi gizlendi. Sonunda en kötü olasılık ortaya çıktığında her şey şanssızlık ve kader, kadersizliktendi. Bu açıklamalar genellikle bizim çaresizliğimizi vurgular. Neyi daha farklı yapabilirdim? X kişisinin bana karşı kötü davranışlarını nasıl öngörebilirdim? Ayrıca açıklamalar oldukça belirsizdir. Başkalarının belirli kötü niyetli davranışlarına parmak basamayız. Yalnızca kuşku duyarız ya da hayal ederiz. Bu açıklamalar bizim öfke, hayal kırıklığı, üzüntü gibi duygularımızı şiddetlendirir ve biz bunlara daha fazla kapılıp kendimizi acır, acırız. En önemlisi de ilk tepki olarak sebepleri dışarıda ararız. Evet, olup bitenden biz sorumlu olabiliriz. Ama genellikle başkaları ve düşmanca güçler bizi hata yapmaya zorlamıştır. Bu tepki insan denilen hayvanın içinde derinlemesine kazınmıştır. Eski zamanlarda suçlananlar tanrılar ya da kötü ruhlardı. Bugün biz bunlara başka adlar vermeyi seçiyoruz. Ne var ki gerçek bundan çok farklıdır. Elbette bizi etkileyen bireyler ve büyük güçler vardır. Ama bu dünyada denetleyemediğimiz çok şey bulunur. Ama çoğunlukla duygularımız zihnimizi yönettiğinden derine kök salmış mantıksızlığımız yoldan sapıp kötü kararlar vermemize ve yanlış hesaplar yapmamıza sebep olur. Bunu göremeyiz. Bu bizim kör noktamızdır ve kör noktanın bir kanıtına, insan mantıksızlığı çeşitlerinin bir özeti gibi olan iki bin sekiz yılındaki ekonomik çöküşe bir bakalım. Çöküşün ardından yaşananlarla ilgili basında yer alan en yaygın açıklamalar şunlardı. Ticaret dengesizlikleri ve diğer unsurlar iki binlerin başında ucuz krediler verilmesine, bu da aşırı eğilime sebep oldu. Ticarette yapılan çok karmaşık vadeli işlemlere doğru değeri biçmek olanaksızdı. Hiç kimse bu durumda kar ve zararı ölçemiyordu. Çok hızlı kazanç sağlamak için sistemi manipüle eden dalavereciler ve kurnaz fırsatçılar vardı. Açgözlü alacaklılar hiç kuşkulanmayan ev sahiplerine yüksek faizli ipotekler kakaladılar. Hükümet düzenlemeleri çok fazlaydı. Yeterli hükümet gözetimi yoktu. Bilgisayar modelleri ve ticaret sistemleri çıldırmıştı.
Bu açıklamalar temel ger- gerçeğin olağanüstü biçimde yadsındığını gösteriyor. iki bin sekiz çöküşüne kadar milyonlarca insan yatırım yapıp yapmayacağına dair günlük kararlar alıyordu. Bu işlemlerin her noktasında alıcılar ve satıcılar en riskli yatırımlardan geri çekilebilirlerdi ama çekilmemeye karar verdiler. Bunun bir balon olduğu konusunda uyaran çok kişi vardı. Yalnızca birkaç yıl önce Long Term Capital Management adlı büyük serbest yatırım fonu şirketinin çöküşü, büyük bir çöküşün nasıl olacağını tam olarak göstermişti. Eğer insanların bellekleri daha güçlü olsaydı bin dokuz yüz seksen yediyi düşünebilirlerdi. Eğer tarih okumuş olsalardı bin dokuz yüz yirmi dokuz yılındaki borsa balonunu ve çöküşünü bilirlerdi. Neredeyse tüm potansiyel mülk sahipleri ön ödemesiz ipoteklerin ve hızlı yükselen faizleri olan kredilerin risklerini anlayabilir. Analistlerin göz ardı ettiği nokta milyonlarca alıcı ve satıcıyı aşağı ya da yukarı çeken temel mantıksızlıktır. Hepsi kolay paranın çekiciliğine kapılmıştı. En eğitimli yatırımcılar bile bu durumda kendini duygularına kaptırmıştı. İnsanların zaten inanmaya yatkın olduğu şu ünlü "bu kez çok farklı" ve ev fiyatları asla düşmez gibi fikirleri desteklemek için çalışmalar yapılmış ve uzmanlar işe koşulmuştu. Dizginlenmeyen bir iyimserlik dalgası kitleleri sarmıştı. Ardından panik, çöküş ve gerçekle çirkin yüzleşme geldi. Herkesi bunaltan, akıllı insanları aptal gibi gösteren bu çılgın spekülasyonla uzlaşmak yerine, deliliğin esas kaynağını saptırmak için parmaklar dış güçlere çevrildi. Bu olgu iki bin sekiz çöküşüne özgü değildi. bin dokuz yüz seksen yedi ile bin dokuz yüz yirmi dokuz çöküşlerinde, İngiltere'deki bin sekiz yüz kırk demiryolu çılgınlığında, yine İngiltere'deki bin yedi yüz yirmi Güney Denizi şirketi balonunda benzer açıklamalar yapılmıştı. İnsanlar sistemi yeniden düzene sokmaktan söz ettiler. Spekülasyonu sınırlamak için yasalar çıkarıldı ve bunların hiçbiri işe yaramadı. Bu tür balonlar insanlar üzerinde yoğun duygusal bir çekim oluşturdukları için meydana gelir. Bu da kişinin sahip olduğu muhakeme gücünü alt eder. Açgözlülük, kolay para kazanma ve hızlı sonuçlara ulaşmaya karşı doğal eğilimlerimizi tahrik eder. Başkalarının para kazandığını görünce onlara katılmamak çok zor olur. İnsan doğasını kontrol edebilecek bir düzenleyici güç de gezegenimizde yoktur. Bir sorunun ana kaynağıyla yüzleşmediğimiz için bu balonlar ve çöküşler kendini yineliyor. Enayiler ve tarihi okumayanlar olduğu sürece de yineleyecek. Bu olgunun tekrarlanması, kendi yaşamımızdaki aynı sorun ve hataların tekrarlanmasını yansıtarak olumsuz kalıplar oluşturur. İçeriye dönüp gerçek nedenlere bakmadıkça deneyimlerden ders almak çok zordur.
Şunu anlayın. Mantıklı olmanın ilk adımı kendi temel mantıksızlığımızı anlamaktır. Bunun egolarımıza makul görünmesi gereken iki unsuru vardır. Hiç kimse, aramızdaki en bilge kişiler bile duyguların zihin üzerindeki karşı konulmaz etkisinden muaf değildir. Belirli bir dereceye kadar mantıksızlık beynimizin yapısının bir işlevidir ve duygularımızı işlemden geçirme biçimimizle doğamıza bağlıdır. Mantıksız olmak neredeyse kontrolümüz dışındadır. Bunu anlayabilmek için duyguların evrimine bir bakalım. Milyonlarca yıl boyunca canlı organizmalar sağ kalabilmek için ince ayarlanmış içgüdülerine güvendiler. Bir sürüngen bir saniyeden kısa sürede çevredeki tehlikeyi hisseder ve birdenbire oradan kaçarak tepki verirdi. Dürtü ile hareket arasında bir ayrım yoktu. Daha sonra bazı hayvanlar için bu duyu daha büyük, daha uzun bir şeye, yani korkuya evrildi. Başlangıçta bu korku, salgılanan belirli kimyasallarla hayvanları olası bir tehlikeye karşı koruyordu. Bir hayvan bu uyanıklık ve dikkatle birden fazla şekilde tepki verebilirdi. Çevreye daha duyarlı olup öğrenebilirdi. Seçenekleri genişlediğinden sağ kalma şansı da artmıştı. İşin özü hız olduğundan korku duygusu yalnızca birkaç saniye ya da daha az sürüyordu. Sosyal hayvanlar açısından bu uyarılmalar daha derin ve daha önemli bir rol üstlenerek iletişimin kritik bir biçimine dönüştü. Ürkütücü sesler ya da kabarmış tüyler öfkeyi gösterebilir, düşmanları uzaklaştırabilir ya da tehlikeye işaret edebilirdi. Belirli duruşlar ya da kokular cinsel arzuyu ve hazır olmayı belirtirdi. Yine duruşlar ve el hareketleri oyun arzusunu ortaya çıkarırdı. Yavruların bazı seslenişleri kork- korktuklarını ve annelerini istediklerini anlatıyordu. Primatlarda bu olgu daha ayrıntılı ve karmaşık bir hal aldı. Şempanzelerin bazı duyguların yanı sıra kıskançlık ve intikam arzusuna kapıldıkları kanıtlanmıştır. Bu evrim süreci yüz milyonlarca yıl sürdü. Daha yakın bir tarihte hayvanların ve insanların algılama güçleri gelişti ve konuşma dilleriyle soyut düşünme doruk noktasına ulaştı. Çok sayıda sinir bilimcinin onayladığı gibi bu evrim, ayağa kalkabilen memelilerin beyninin üç kısımdan oluşmasına sebep oldu. En eskisi bedeni düzenleyen, otomatik tepkileri kontrol eden beynin sürüngen bölümüdür. Bu içgüdüsel kısımdır. Bunun üzerinde duyguları denetleyen eski memeli beyni ya da limbik beyin vardır. En üstte ise algıyı ve insanlar için konuşmayı denetleyen neokorteks bulunur.
Duygular, dikkatimizi çevremizde olup bitene çekmek için tasarlanan fiziksel uyarılmayla ortaya çıkar. Daha sonra anlam- anlamaya çalışmak için kelimelere çevirmemiz gereken kimyasal reaksiyonlar ve duyumlar olarak başlarlar. Ama duygular dil ve düşünmeden farklı bir kısımda işlemden geçer. Bu yüzden böyle bir aktarım çoğu zaman güvenilmez ve hatalıdır. Örneğin X kişisine karşı öfke duyarız ama aslında bunun kaynağı kıskançlık olabilir. Bilinçli farkındalık düzeyinin altında kendimizi X kişisinden daha aşağıda hissederiz ve onun sahip olduğu bir şeyi isteriz. Ama kıskançlık bizi rahatsız eden bir duygu olduğundan onu öfke, hoşnutsuzluk, kırgınlık gibi daha kolay kabul edilebilir bir şekle dönüştürürüz. Ya da bir gün sabırsızlığa veya hayal kırıklığına kapıldığımızda bir anda Y kişisine yanlış bir anda yolumuz kesişir ve ona sözle saldırırken bu öfkenin farklı bir ruhsal durumdan kaynaklandığını ve Y'nin hareketleriyle ilgili olmadığını fark edemeyiz. Belki Z kişisine gerçekten öfke duyabiliriz. Aslında bu öfke bize çok eskiden acı veren, örneğin ebeveynlerimizden kaynaklanan bir şeyin içimizde birikmesi olabilir. Z kişisi bize öteki kişiyi anımsattığı için öfkemizi ona yöneltiriz. Başka bir anlatımla duygularımızın ve yarattığı ruhsal durumların kökenine bilinçli olarak erişimimiz yoktur. Bir duyguya kapılınca yaptığımız tek şey yorumlamak ve dile getirmektir. Ama çoğu zaman bunu yanlış yaparız. Yalın ve bize en uygun gelen yorumlara sığınırız ya da şaşırıp kalırız. Niçin üzüntüye kapıldığımızı bilemeyiz mesela. Duygularımızın bu bilinçaltı kısmı ders almamızı, zorlayıcı davranışlarımızı durdurmamızı ya da önlememizi zorlaştırır. Ebeveynli, ebeveynleri tarafından terk edildiği duygusuna kapılan çocuklar, yaşamlarının ileriki yıllarında mantıksız gibi görünen terk etme modelleri geliştirmeye yatkın olurlar. Sayfa kırk sekiz. Erken çocukluktaki tetik noktaları bölümüne bakınız. Sosyal hayvanlar için önemli bir unsur olan duyguların iletişim işlevi de bizim için biraz zorlayıcı olabilir. Başka bir duyguya kapıldığımız halde ya da başka birine karşı duyduğumuz halde birine öfkeli davranırız. Ama karşımızdaki kişi bunu göremediği için kişisel olarak saldırıya uğramış gibi tepki verir ve art arda yanlış yorumlar oluşur. Duygular algıdan çok farklı bir nedenle evrimleşmiştir.
Duygular, algıdan çok farklı bir nedenle evrimleşmiştir. Dünya ile ilişki kurmanın bu iki biçimi beynimizde sorunsuz bir şekilde birbirimize bağlı değildir. Hayvanlarda fiziksel duyguları soyut dile, getir- dile çevirme gibi bir gereksinim olmadığından duygular, işlevini olması gerektiği gibi gayet düzgün bir şekilde yapar. Bizim içinse algı ve duygular arasındaki ayrılık sürekli bir içsel uyuşmazlık yaratır ve irademiz dışında işleyen ikinci bir duygusal benlik oluşturur. Hayvanlar korkuyu kısa bir süreliğine hisseder ve bu duygu kaybolur. Bizse duygularımıza takılırız, onları yoğunlaştırırız, tehlike geçtikten sonra bile sürdürürüz ve hatta bitmeyen bir kaygı noktasına kadar taşırız. Çoğu kişi zihinsel ve teknolojik ilerlemeyle her nasılsa bu duygusal benliğimizi uysallaştırdığımızı düşünür. Ne de olsa atalarımız kadar şiddetli, tutkulu ya da batıl inançlı değiliz. Ama bu bir yanılsamadır. İlerleme ve teknoloji bizi yeniden yapılandırmadı. Yalnızca duygularımızın biçimlerini ve onlarla birlikte gelen mantıksızlığın şeklini değiştirdi. Örneğin medyanın yeni şekilleri, politikacıların ve diğerlerinin duygularımızla oynamada kullandıkları eski yeteneklerini daha belirsiz ve karmaşık bir düzeye çıkardı. Reklamcılar bizi çok etkili bilinçaltı mesajların bombardımanı, bombardımanına tutuyor. Sosyal medya ile bağlantımız hızla yayılan duygusal etkilerin yeni biçimlerine olan eğilimimizi arttırıyor. Sosyal medya sakin düşünme için tasarlanmış bir alan değil. Sürekli var olduğundan geri çekilip düşünmek için ihtiyacımız olan zihinsel alanlarımız gitgide azalıyor. Tıpkı meclisteki Atinalılar gibi duygular ve gereksiz dramalar bizi çevreliyor. Çünkü insan doğası hiç değişmedi. Mantıklı ve mantıksız sözcükleri fazla anlam yüklü olabilir. İnsanlar aynı fikirde olmadıkları kişileri mantıksız olarak etiketlerler. Bu noktada ikisinin arasındaki farkı olabildiğince doğru karar vermek için uygulayabileceğimiz yalın bir tanıma ihtiyacımız var. Şu bilgiler bu ikisini ayırt etmede yardımcımız olabilir. Sürekli duygularımıza kapılırız. Duygularımız düşüncelerimize karışır. Bizi memnun eden, egomuzu rahatlatan fikirlere doğru kaymamıza sebep olur. Eğilimlerimizin ve duygularımızın düşüncelerimize karışmaması olanaksızdır. Mantıklı kişiler bunun farkındadır ve biraz iç gözlem, biraz da çabayla duygularını düşüncelerinden ayırabilir. Etkilerine karşı çıkabilirler. Mantıksız kişilerin böyle bir farkındalığı yoktur. Sorunları ve sonuçları dikkatle düşünmeden aceleyle harekete geçerler.
İnsanların kararları ve davranışlarıyla ardından gelen sonuçlar arasındaki ayrımı anlayabiliriz. Mantıklı kişiler bir projeyi tamamlayacaklarını, hedeflerini gerçekleştireceklerini, ekip olarak etkili biçimde çalışacaklarını ve kalıcı olan bir şey yaratacaklarını zaman için, zaman içinde gösterirler. Mantıksız kişiler ise yinelenen hatalar, bunları izleyen gereksiz tartışmalar, gerçekleşmeyen düşler ve projeler, somut hareketlere dönüşmeyen değişimlere karşı öfke ve arzu gibi olumsuz modelleri ortaya çıkarırlar. Duygusal ve tepkisel olduklarının farkına varmazlar. Elbette herkes mantıksız kararlar verebilir ve bunların bazıları kontrolümüzün dışındaki koşullar nedeniyle oluşur. Ya da en duygusal kişiler bile cesaretleriyle büyük fikirlere ulaşıp geçici başarılar elde edebilir. Yani bir insanın mantıklı mı, mantıksız mı olduğuna zaman içinde karar vermek önemlidir. Başarıyı sürdürüp çok sayıda iyi stratejiye ulaşabiliyor mu? Uyum sağlayabiliyor ve başarısızlıklarından ders alıyor mu? Uzun vadeli etkileri hesaplayıp nelerin önemli olduğunu gördüğümüz zaman belirli durumlarda mantıklı ve mantıksız kişiler arasındaki farkı görebiliriz. Örneğin boşanma davasında çocuğun velayeti söz konusu olunca mantıklı kişiler karamsarlıklarını, ön yargılarını bir yana bırakıp çocuğun uzun vadeli çıkarlarına en uygun çözümü bulurlar. Mantıksız kişiler ise eşlerine karşı bir güç savaşına girişirler. Kırgınlık ve intikam arzularının kararlarına gizlice rehberlik etmesine izin verirler. Bu durum uzun bir savaşla sonuçlanır ve zarar gören çocuk olur. Bir ortak ya da yardımcıyı şirkete alırken mantıklı kişiler karşısındakinin yeterliliğine bakarlar. Bu kişi bu işi yapabilir mi? Mantıksız bir kişi ise çekiciliğini sergileyen, özgüvensizliğini besleyen, tehdit oluşturmayanların büyüsüne kapılır ve nedenlerini fark etmeden öyle birini işe alır. Bu durum hatalara, verimsizliklere yol açınca da mantıksız kişi başkalarını suçlar. Meslek yaşamı kararlarına gelince, mantıklı insanlar uzun vadeli hedeflerine uyan konumları ararlar. Mantıksız insanlar ise derhal kazanacakları paraya, yaşamda nelere layık oldukları, bazen çok azına layıktırlar duygusuna, işten ne kadar kaytaracaklarına ya da bu konumun onları ne kadar göz önüne çıkaracağına bakarlar. Bu durum meslek yaşamlarını çıkmaza sokar. Her koşulda farkı belirleyen farkındalık düzeyidir. Mantıklı kişiler kendi mantıksız eğilimlerini ve tetikte olma ihtiyaçlarını kolayca itiraf ederler. Öte yandan mantıksız kişiler kararlarının duygusal kökleri hakkında sorguya çekildikleri zaman aşırı duygusallaşırlar. İç gözlem ve öğrenme konusu konusunda yetersizdirler. Hataları onları gitgide daha savunmacı yapar.
Mantıklılığın duyguları aşmanın bir yolu olmadığını anlamak önemlidir. Perikles cesarete ve maceracı ruha değer verirdi. Atina'nın ruhunu ve verdiği ilhamı seviyordu. Atina halkının yaşadıkları kenti sevmelerini ve herkese karşı empati duymalarını istiyordu. Bir denge durumunu öngörüyordu. Bazı duygulara niçin kapıldığımızı açıkça anlamak, dürtülerimize karşı bilinçli olmak ve böylece içten içe duygularımızın etkisi altına girmeden düşünebilmek. Perikles, duygu ve düşünce, dürtülerden gelen enerjinin düşünen benliğimize hizmet etmesini istiyordu. Bu onun mantıklılık hakkındaki görüşüydü. Bizim de idealimiz. Neyse ki mantıklı olabilmek karmaşık değildir. Sadece üç adımdan oluşan bir süreci öğrenmeyi ve çalışmayı gerektirir. Öncelikle düşük düzey mantıksızlık adını vereceğimiz olgunun farkına varmalıyız. Bu, bilinç düzeyinin altında deneyimlediğimiz, yaşamımızda süregiden ruhsal durumların ve duyguların bir işlevidir. Plan yaparken ya da karar, karar verirken bu ruhsal durumların ve duyguların düşünme sürecini nasıl çarpıttığını fark etmeyiz. Düşüncelerimizde yarattıkları belirgin önyargılar içimize öyle işlemiştir ki, bunun kanıtlarını tüm kültürlerde ve tarihin tüm dönemlerinde görebiliriz. Önyargılar gerçeği çarpıtarak bize zarar veren hatalara ve yararsız kararlara sebep olur. Bunların farkına varınca etkilerini karşılıklı dengelemeye başlayabiliriz. İkinci olarak yüksek düzey mantıksızlık adını vereceğimiz olguyu anlamalıyız. Belirli baskılar altında duygularımız alevlendiğinde bu durum ortaya çıkar. Öfkemizi, heyecanımızı, kırgınlığımızı ya da kuşkularımızı düşünürken tepkisel bir duruma yoğunlaşır ve duyduğumuz, gördüğümüz her şeyi bu duygunun merceğinden bakarak yorumlarız. Başka duygusal tepkilere de daha duyarlı ve daha yatkın oluruz. Sabırsızlık ve kırgınlık kolayca öfke ve derin bir güvensizliğe dönüşebilir. Tepkisiz durumlar insanları şiddete, manik saplantılara, denetlenmeyen açgözlülüğe ya da başkalarını kontrol etme arzusuna götürebilir. Mantıksızlığın bu biçimi krizler, çatışmalar ve kötü kararlar gibi daha vahim sorunların kaynağıdır. Bu tip mantıksızlığın nasıl çalıştığını anlamak, oluştuğu anda tepkisel durumu fark etmemizi ve pişman olacağımız bir şey yapmadan önce geri çekilmemizi sağlar.
Üçüncü olarak duygularımızla bitmek bilmeyen mücadelesini güçlendirmek için beynimizin düşünme kısmını geliştirecek belirli stratejileri ve egzersizleri harekete geçirmek gerekir. Aşağıdaki üç adım mantıklı olmaya giden yola başlamanızda size yardım edecektir. Üç adımı da insan doğası hakkındaki çalışmalarınıza ve uygulamalarınıza katmak akıllıca olacaktır. Birinci adım: Ön yargıları fark edin. Duygular, farkındalık düzeyimizin altında düşünme sürecimizi ve kararlarımızı etkiler. Bu duyguların en yaygını ise haz alma duygusu ve acıdan kaçınmadır. Düşüncelerimiz neredeyse kaçınılmaz biçimde bu arzunun çevresinde döner. Bize sevimsiz gelen ya da acı veren fikirlerden çekiniriz. Gerçeği aradığımızı ya da gerçekçi olduğumuzu düşünürüz. Ama aslında gerginliğimizi azaltan, egomuzu dinginleştiren, kendimizi üstün hissetmemizi sağlayan fikirlere tutunuruz. Düşüncedeki haz ilkesi zihinsel önyargımızın kaynağıdır. Aşağıdaki önyargılardan muaf olduğunuza inanıyorsanız, bu tam olarak haz ilkesinin nasıl çalıştığına bir örnektir. Bunun yerine önyargıları araştırıp nasıl çalıştıklarını görmek en iyisidir ve başkalarında da bu tip mantıksızlığı nasıl tanıyacağınızı size öğretir. Onaylama önyargısı. Kanıtlara bakarım ve az çok mantıklı süreçlerden sonra karar veririm. Bir fikre bağlanıp bu fikre mantıklı yoldan ulaştığımıza kendimizi ikna ederiz ve görüşümüzü destekleyen kanıtlar ararız. Bundan daha de nesnel ya da bilimsel ne olabilir ki? Ancak haz ilkesi ve onun bilinçaltındaki etkisi nedeniyle inanmak istediklerimizi onaylayan kanıtları bulmayı başarırız. Buna onaylama önyargısı adı verilir. Bu durumu insanların özellikle yüksek riskli planlarında görebiliriz. Bir plan olumlu, arzulanan sonuca götürmek için tasarlanır. İnsanlar olası olumlu ve olumsuz sonuçları eşit şekilde düşünürlerse harekete geçmenin çok zor olduğunu görürler. Kaçınılmaz olarak hiç farkına varmadan arzulanan olumlu sonuca, pembe tabloya doğru kayan bilgiye saparlar. İnsanlar sözde öğüt almaya çalışırken de bu durumu görürüz. Çoğu danışmanın derdi budur. Nihayetinde insanlar uzmanların kendi fikirlerini ve tercihlerini onaylamasını isterler. Söylediklerinizi duymak istediklerinin ışığında yorumlarlar. Sizin öğütleriniz onların arzularına karşıysa fikirlerinizi ve uzmanlığınızı yok saymanın bir yolunu bulurlar. Kişi ne kadar güçlüyse bu onaylama önyargısına o kadar fazla maruz kalır.
Dünyadaki onaylama önyargısının örneklerini araştırırken, gerçek olamayacak kadar iyi görünen teorilere bir bakın. Onları kanıtlamak için istatistikler ve çalışmalar öne sürülmüştür. İddianızın doğruluğuna inandığınız sürece bunları bulmak zor değildir. İnternette bir iddianın iki yönünü de destekleyen çalışmalar bulmak çok kolaydır. Genel olarak yalnızca kanıt gösterdikleri için insanların fikirlerinin doğru olduğunu asla kabul etmemelisiniz. Tam tersine elinizden gelen en büyük kuşkuculukla kanıtları gündüz gözüyle incelemelisiniz. İlk dürtünüz kendinizin ya da başkalarının en değerli inanışlarını boşa çıkaran kanıtlar bulmak olmalıdır. Gerçek bilim budur. İkna etme önyargısı. Bu fikre içtenlikle inanıyorum. Doğru olmak zorunda. Bizi memnun eden ama doğruluğu konusunda içimizde bazı kuşkular olan bir fikre bağlanırız. Ve büyük bir coşkuyla buna inanıp bize meydan okuyanlara karşı çıkmak için kendimizi de ikna etmek amacıyla biraz daha çabalarız. Bunu savunmak için içimizde bunca enerji oluşuyorsa bu fikir nasıl doğru olmaz diye kendimize sorarız. Bu ön yargı liderlerle olan ilişkimizde daha açıkça ortaya çıkar. Liderler bir fikri ateşli sözcükler, el hareketleri, renkli mecazlar, eğlenceli hikayelerle ikna edici biçimde ifade ediyorlarsa, böylesine kesinlikle konuştuklarına göre dikkatle incelemiş olmalılar diye düşünürüz. Buna karşın ince ayrıntıları ifade eden, ses tonları daha kararsız olan insanlar zayıflık ve öz, öz kuşkularını ortaya çıkarırlar. Herhalde yalan söylüyorlar diye düşünürüz. Bu ön yargı ikna etme ve aldatma için görüşlerini savunan satıcıların ve laf cambazlarının kurbanı olmamıza yol açar. Bu tip insanlar, insanların eğlenme açlığı çektiğini bildiklerinden yarı doğru görüşlerini dramatik etkilerin ardına saklarlar. Görünüm önyargısı. İletişim kurduğum kişileri anlıyorum. Onları oldukları gibi görüyorum. İnsanları oldukları gibi değil, bize göründükleri gibi görürüz. Ve görünümleri çoğunlukla yanıltıcıdır. Birincisi, insanlar sosyal ortamlarda uygun ve olumlu olarak kabul edilecek bir görüntü sergilemek için kendilerini eğitmişlerdir. Soylu davaların tarafı olarak görünürler. Kendilerini hep çok çalışkan ve vicdanlı olarak tanıtırlar. Bu maskeleri gerçek olarak kabul ederiz. İkincisi, ikincisi hale, ikincisi hale etkisine kapılmaya meylederiz. Yani bir kişide belirli olumlu ya da olumsuz, sosyal beceriksizlik, zeka gibi nitelikleri görünce diğer niteliklerin de bunlar gibi olduğunu düşünürüz.
Özellikle yakışıklı politikacılar genellikle daha güvenilirmiş gibi gelir. Bir insan başarılıysa onun ahlaklı, vicdanlı ve iyi şansa layık biri olduğunu düşünürüz. Bu düşünce pek de ahlaka uygun olmayan şekilde ilerlemiş ve bunu zekice herkesten gizlemiş kişilerin gerçek yüzünü gör- görmemizi engeller. Grup önyargısı. Fikirlerim bana aittir. Ben grubu dinlemem. Ben toplumun kurallarına uymam. Biz yapı olarak sosyal hayvanlarız. Yalnızlaştırılmak, gruptan farklı olmak üzücü ve korkutucudur. Bizimle aynı şekilde düşünen birini bulunca büyük bir rahatlama hissederiz. Bizi rahatlattıkları için onların fikirlerini kabullenmeye motive oluruz. Bu çekilmenin farkında olmadığımızdan belirli fikirlere kendiliğimizden ulaştığımıza kesin olarak inanırız. Herhangi bir partiyi, bir ideolojiyi destekleyenlere bir bakın. Kimse bir şey söylemese ya da açıkça baskı yapmasa da böyle insanlar arasında dikkat, dikkat çeken bir tutuculuk ya da doğruculuk yaygındır. Eğer bir kişi sağda ya da soldaysa birçok konuda sanki sihirliymiş gibi aynı yönü izler ama bu kişilerin çok azı düşünme biçimleri üzerindeki bu etkiyi itiraf eder. Suçlama önyargısı. Ben deneyimlerimden ve hatalarımdan ders alırım. Hatalar ve başarısızlıklar açıklama yapmayı gerektirir. Ders almak ve aynı deneyimi tekrarlamak istemeyiz. Ama aslında yaptıklarımıza yakından bakmaktan pek hoşlanmayız. İç gözlemimiz sınırlıdır. Doğal tepkimiz başkalarını, koşulları ya da bir anlık hatalı kararı suçlamaktır. Bu önyargının